Ama cilt rahatsızlıkları deyince insanların en çok muzdarip olduğu sedef, egzama, zona gibi veya bir sürü de başka rahatsızlıklar var. Genelinde bunların oluşma sebebi ve bentonitin yine bunlar üzerindeki etkisini kısaca alabilir miyiz sizden?
Şimdi cilt rahatsızlıklarının ana sebebi karaciğer. Karaciğer biliyorsunuz bütün zehirli maddeleri kendisinde toplayıp onu vücut için zararsız maddelere dönüştürerek atılmasını sağlayan organ. Onun birkaç tane yöntemle faz 1, faz 2 detoksu var karaciğerin. Bunu çok anlatırsam uzun sürer. O nedenle faz 1 ve faz 2 detoksuyla aldığı zehirleri, topladığı zehirleri, vücut için zararsız maddelere dönüştürerek atar. Ama günümüzde çok miktarda toksin alımı, işte gıdalardaki koruyucu maddeler, nanomaddelerin bu tür ürünlere girmesi etmesi karaciğerimize ciddi anlamda detoks problemi yaratıyor. Bu detoks problemi olan karaciğerlerde maddeler zehirsiz hale dönüştürülmeden, çünkü karaciğer eğer bunu kendi bünyesinde tutarsa çok çabuk iflas eder. Ne yapıyor? Vücuttan atmaya çalışıyor. Ne yoluyla atıyor? Ter yoluyla, deri yoluyla. Bu deri yoluyla atarken işte oluşturduğu hastalıkların çoğu deri hastalıkları. Egzama, mantar, sedef, seboroid dermatit, atipik dermatit, buna benzer bir sürü hastalıklar. Aslında sırf bentonit içerek bazı deri hastalıkları temelinden düzeliyorsa sebebi bu. Çünkü neden? Bentonit ciddi anlamda toksini tek başına, zehiri tek başına bağladığı için karaciğerin en büyük destekçisi. Hele faz 1, faz 2 detoksu tıkanmış olan karaciğerlerde bentonit çok daha iş yapıyor. Biz çünkü seboroid dermatitleri, atipik dermatitleri, egzamaları, mantarları ve bilhassa sedefi sadece içerek düzeldiğini gördük. Ne kadar süre? 2,5-3 ay. Burada dikkat edecekleri tek nokta şudur. Bentonit içmeye başladıktan sonra bu tür deri hastalığı olanların bir miktar artış olur ilk önce. 3 gün, 5 gün, bir hafta. İçerideki var olan bütün akıntıları dışarı atılırken bunlar oluşabiliyor. Fakat 3-4 günden, 5 günden ya da bir haftadan sonra ciddi bir düzelme başlar. 3-4 ayda yani en kötü sedeflerde bile %80-90 düzelme görülür.